Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bugün Strongman simülatörde, yani Roblox'ta Strongman simülatörde kod vereceğim size. Ben önceden bu kodları kullandım. Şu sağ burada gördüğünüz gibi. Şimdi ben size veriyorum. 400 milyon, 100 milyon,
Zaman havada alırım, havada satarım diyorsun ha? Siz benden ne istiyorsunuz ya? Ne yaptım ben size? Narinsin Emin.
10 milyon.
İstemiyorum zaten.
Hadi bakalım. Yazdığınız 25K.
Yok dayısı Laf sökmez bana ha. Burası benim koğuşum. Ben ne dersem bundan sonra beni dinleyeceksin.
Tamam.
Yoksa canını okurum senin ha. Ne yapmamı istiyorsunuz? Bundan sonra koğuş temizliği sende. Kızlar bana bakın. Bundan sonra koğuş temizliği prenseste. O narin ellerin nasır tutsun da görelim bakalım. Yola geleceksin sen. Aferin. Aferin.
Ve bitti. Şimdi de basacağız.
Ben
En son ben en iyi burada kasıyorum. Diğer bölgelerde olmama rağmen arkadaşlar sadece o ne yaptım lan? Lan bırak beni. Of kaldım. Niye açtın? Arkadaşlar bugünlük bu kadar diyorsun. Bay bay.